Ya şimdi bak, biz kaç tane yaşımız vardır, biz kaç tane değişik değişik nesiller gördük. Yani bir X kuşak olarak kaç tane değişik nesiller gördük ve ne fark ettik? Ki her nesilde daha maskülenlik daha azdır. Daha azdır, daha azdır, daha azdır. Ve bu yüzden zaten aniden Red Pill patladı. Çünkü insanlar başladı uyansın. Yani ne oluyor ya burada?
İhtiyaç var hocam. İhtiyaçtan doğdu.
Hayırdır? Hayırdır? Ne oluyor ya burada? Hayırdır? Ne oluyor burada? Ben bile hazırdı ben bu bokun içine düşeyim. Çünkü ben hatırlardım 2000 yıllarda nipple piercing yaptım buraya. Nipple piercing yaptım buraya. Zannettim öyle çok cool'du. Öyle bodybuilding yapardım. Öyle sıkı pantolon giyerdim. Öyle ipne gibi. Tamam mı? Birine bir baktığımda o video fotoğraflara 2000 yıllarda dedim. Bir de bakarım 90'lı yıllardaki Cenk Hoca'ya. Bol pantolon, tam öyle eski old school hip hop tarzlar öyle. Biraz zayıfladım ama görürdün içindeki o fırtınayı. Dedim shit, bir şey gibi yumuşak bir dönem geçirdim. O özellikle o vücut yarışmalarda vücutlarından steroid almaklarından, yani bir anda kendimi feminin gibi hissettim. O ilaçların şeyleriyle up and down, up and down duygularıyla oynayan adamına. Yani ve bakıyorum ki gerçekten şimdi birçok gençler de steroid alıyorlar ve gerçekten bir adamı başlar karı gibi hareketler yaptırsınlar. O yüzden vücut geliştirme yarışçılar çoğu diyet zaman, yarış zamanlarında karı gibi ağlıyorlar. Bok gibi trip atıyorlar.
Evet, ben kullanmadım hocam da duygusal olarak işte sinirli yapıyor, şey yapıyor, hormonlarla oynadığı için herhalde ondan oluyor.
Evet.